Merhaba. Şimdi kendime ihtiyaç duyduğum bir tane mini torna yapmaya karar verdim. Onun için önce çizimini SolidWorks'te yaptım. Ölçülerini, boyutlarını kendime göre ayarladım. Sonra bunu lazer kesime gönderdim parçalarını. Lazer kesimden geldikten sonra bu şekilde toplamaya başladım. Bakalım nasıl bir torna çıkacak. Yani sırf ihtiyaçtan dolayı gittiğim tornacılarda küçük bir rulman yatağına bile yarın gel, bir gün gel demelerinden dolayı böyle bir ihtiyaç duydum ve kendime torna yapmaya karar verdim. İlk başladığımda daha küçük basit bir şey istiyordum ama şu an dedim ilerleyen zamanda başka kalın malzemeleri de işlemek gerekirse basit yapacak olduğum torna bunları karşılayamayabilir. Onun için lazerde kestiğim parçaları oldukça kalın tuttum. Üst elmas bıçakların takıldığı yerleri 10 milimden kestim. Motorun takıldığı bölüm, volant ve kasnağın olduğu yeri 6 milimden kestim. Bakalım. Bir de böyle spotumuz var hazır. Sağlam bir spot. Bunu 10 yıl önce o CNC tezgahını yaptığım zaman kullanmıştım yanlarını taşlamak için. O zaman da bir ihtiyaçtan dolayı onu yaptım. Bu motorun üzerine bir tane matkap mandreni bağlayarak CNC'nin yan raylarını taşlamıştım. İş yerim biraz çukur da onun için taşlamacıya götüremediğim için bunu bu şekilde yapmıştım. Ama çok da güzel oldu. 10 yıldır da kullanıyorum CNC'mi. Gayet güzel, sağlam bir CNC. 1 ton ağırlığında. O zaman da ilk başta da küçük bir 1 metre, 1,5 metrelik bir CNC düşünmüştüm ama sonradan dedim daha büyük malzeme kesecek olduğum zaman yine birilerine muhtaç kalmamak için böyle bir CNC yaptım. Şimdi de yine bir ihtiyaçtan dolayı böyle 120 santim genişliğinde Bir torna yapmaya karar verdim. İşleme alanı 70 santim, 60-70 santim civarında. Tabi parçaya göre değişecek ve buraya iki çeşit rulman yatağı yaptım. Şu an iç çapı 40 milim olan rulman kullanacağım. Sonra ihtiyaç duyulursa iç çapı 70 milim olan rulmandan kullanacağım. Şu an iç çapı 70 milim olan rulman bayağı bir pahalı bir rulman. Onun için şimdilik bu kadar yeter.